Evet, devam ediyoruz efendim.
Uğurluyoruz.
Şimdi yılın en iyi sinema film yapımcılarıyla devam edeceğiz. iki bin yirmi iki yılında da Kirve isimli projesiyle kirvelik olgusunu gün ışığına çıkaran önemli bir isim. Bahtsız Bedevi, Ceberut, İntikam Oyunları gibi bir sürü projede de isim yaptı.
Evet.
Aynı zamanda çok iyi de bir müzik yapımcısı, çok iyi de bir dost.
Kesinlikle.
Alkışlar Zeki Sincar, Adem Sincar'a gelsin.
Güçlü insanlara güçlü alkış. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun. Ödüllerimiz güzeller güzeli.
Şöyle ben mikrofon vereyim kısaca.
Adem Bey şöyle teslim edeyim. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Zeki Bey.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Oksana Hanım'ı tekrar tebrik ediyorum. Böyle ödül gecelerine bizi alıştırdı.
Teşekkür ederim.
İki ayda bir buluşuyoruz. Diğeri ne zaman olacak artık onu merakla bekliyoruz.
Bir sonraki efsaneler Mayıs ayında tabii ki de.
Hadi inşallah.
Kendi doğum günümde kutlayacağım. Çok özel.
İnşallah yanında oluruz. Pastanı da kesmiş oluruz.
Evet.
Bugün ben Adem'le, yeğenimle sahneye çıkmak istedim. İlk defa beraber ödül alıyoruz. Ben iki bin yedi yılında müzik sektörüyle başladım. iki bin on beşte de Adem Sincar sayesinde sinema sektörüne atıldım. Şu anda beşinci filmimizi tamamlamış bulunmaktayız. Buradan yeğenim Adem Sincar'a sinema sektöründe beni buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Sözü ona veriyorum.
Aslında her şeyle kendi beni buluşturdu da e, kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. Sizlerle bizleri buluşturduğu için e, sinemada gerek e, film alanlarında beyaz perdede isteğimiz şudur ki devamlı olarak beyaz perdeyi yalnız bırakmamak. E, şu anda dijital bir dünyaya geldik ama beyaz perde de çok önemli. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Güçlü alkış rica ediyorum.
Evet, bir fotoğraf rica edelim arkadaşlar.
Evet.
Teşekkürler.